Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Ve Hun Enerji ile devam edelim. Daha önce de yapmış olduğumuz yayınlarda Hun Enerji'nin 2022 yılındaki en önemli majör bölgeye geldiğini ve asla bu bölgeyi aşağıya kırmaması gerektiğini. Bu rakam neydi hatırlarsanız ki 3.42 rakamının altına inmeyen tercihen hep 3.70'lerin üstünde, 3.64'lerin üstünde fiyatlayan bir Hun Enerji görmenin öneminden sizlere bahsetmiştim. Ne yaptı peki? Bütün enerji sektöründe olduğu gibi o da artık iyice alt kanalının altına inmeye başlıyor sevgili dostlar. İyi haberler çok fazla Hun içinde yok. Bütün enerji sektöründeki zayıflık Hun'da da net bir şekilde gözükmekte. Hala şirket toparlanmak, işte bu kadar yaşanan çöküşün eğilimi düzeltmeyi bırakın bir kenara. Zaten mali ve temel yapısı negatif. Ama bunun dışında aynı zamanda teknik olarak şimdi bugün konuştuğumuz için teknik de ilk defa iyice kötüye gidiyor. Çünkü 2022 yılından bu yana inceleyip şirketin grafiğine gelin birlikte bakalım. Siz de inceleyin. Bakın bugüne kadar hep burası, şurası 3.42, 3.64 bölgesi, fiyatı da yazayım. Hep bize bugüne kadar hep önemli olan, hep destek görevi gösteren bir bölge. Bu şirket yükseldi. 11'e kadar çöktü. 3.42'den 3.64 aralığından döndü. Tekrar 7.5-8'de şirket hızlıca yükseldi. Tekrar çöktü ama yine 3.42, 3.64'ten döndü. Tekrar 5.5-6'ya yükseldi. Tekrar geri çekildi ama tekrar tepki yaptı. Yani sürekli olarak bize bugüne kadar 2022 yılından beri 3-5 günlük bir olay değil bu. Yılların desteği maalesef ilk defa aşağı yönlü kırılmaya başladı. Bak bugün şirket artık 3.42'lerin altına inmiş. 3.30'lu fiyatlarda gezinen, artık buradaki bölgenin altına inmeye başlayan maalesef bir Hun görüyorsunuz. Bu da demek oluyor ki artık 3.42 altına kalıp 3.64 üstü fiyatlayamadığımız müddetçe tahtanın önü ve yönü yukarı yönlü değil, olasılıkla tam tersine aşağı yönlü açılmıştır. 3.27 artık hedef 1. 3.15 teknik bandada teknik olarak hedef 2. 2.95 2.99 aralığı teknik hedef 3 olarak enteresan fiyatlar maalesef konuşmaya daha da devam edeceğimizin göstergesi olmaya başlıyor artık. Honda bilginize 3.42 3.64'ün asla altına inmeyen, her zaman bunların üstünde fiyatlayan bir Hun görmeliydik. Ki öyle de oldu yaklaşık olarak şirket baktığımızda Temmuz'dan Ağustos sonuna kadar mücadele etti ama bu 1,5-2 aylık mücadele başarısız oldu ve sonuçta şirket aşağı patladı. Bize 3.42'nin altına inmeyen 3.64 üstüne atan Hun lazım. Bu olmadıkça bir beklentiye teknik olarak girmek doğru gözükmüyor maalesef bilginize. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.